YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Türk siyasetinde yine oldukça önemli bir viraja, bir kilometre taşına geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok önemli değişiklikler söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde butlan kararı mı verilecek? Bu butlan kararı nedir? Muharrem İnce önceki Cumhurbaşkanı adayıydı Cumhuriyet Halk Partisi'nin, sonra ayrıldı, Memleket Partisi'ni kurdu ve şimdi yarın meclisteki e, grup toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılacak ve ardından da Memleket Partisi kendisini feshedecek. Peki bu hamle neden yapılıyor? Bundan sonra C H P'yi konuşmaya devam edeceğiz. Ama e, bu akşam biz C H P'yi, bu partiyi çok yakından tanıyan, Türk siyasetini çok yakından takip eden bir gazeteciyle, hatta özlediğiniz bir isimle, kulis müdürlerinden Ali Kemal'le konuşacağız. Ali Kemal, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Epeydir kulis müdürleri yapmıyorduk. Biz de özledik tabii ki ya.
Evet, televizyonlarda görüyoruz. Ya diyoruz, bizim kulis müdürleri vardı, ne oldu ona?
Ya kulis müdürlerin her zaman yeri ayrı. <laughs> O, orası yok.
<laughs>
<laughs> Kıyas kabul et.
Eyvallah. Ali Kemal, nasıl değerlendiriyorsun C H P'deki gelişmeleri, e, Muharrem İnce'nin tekrar partiye dönüşünü? Muharrem İnce genel başkan olarak mı gelecek, Cumhurbaşkanı adayı mı olacak? Ne diyorsun?
Şimdi Muharrem İnce'nin geri gelmesi bence Özgür Özel'in e, kurultay kazandıktan sonra Tanju Özcan'la başlattığı eğilimin devamı. Nedir? E, Özgür Özel e, yönetimi aldıktan sonra daha öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, sorunu olan veya Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert ifadelerde bulunan isimleri e, tekrar partiye kazandırmaya başladı. Bunun en bilinen örneği Tanju Özcan. Pek çok yerler Kemal Kılıçdaroğlu kamuoyunda çok sert ifadelerle eleştirmiş bir isimdi ve bu nedenden dolayı ihraç edilmişti. Hani eleştiriden ziyade işin artık e, parti disiplini sınırını aşan ifadeleri vardı. E, ve o, o dönemde çok tartışıldı. Keza e, Kemal Kılıçdaroğlu'na bir WhatsApp yazışmasında e, ağır ifadeler söylediği iddia edilen bir e, milletvekili Taşkın Özer, her ne kadar İmamoğlu'na çok yakın olmakla birlikte e, bu dönemde Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı yapıldı. E, son olarak Muharrem İnce'nin de alınması bu konuda en azından e, Cumhuriyet Halk Partisi açısından, yönetim açısından çok ciddi bir hassasiyet olmadığı görülüyor. Şimdi şunu denebilir, Muharrem İnce'nin yeri ayrı. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı adayıydı. Ama Muharrem İnce iki bin yirmi üç seçimlerindeki hepimizin son derece kritik olduğunu konuştuğumuz bir seçimde e, açık ifadelerle o günkü Millet İttifakı lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermedi. E, çok hoş geldiniz, güle güle dedi.
Hoş geldiniz, güle güle dedi, kapıdan gönderdi.
Çok ciddi e, bir e, işi zamana yaydı. E, o beklentilere cevaplamadı. Yani kritik bir zamanda safını belli etmedi. E, ondan sonraki devamında özellikle e, C H P yönelik bazı kullandığı ifadeler AK Parti'nin argümanlarını destekleyecek ifadelerdi. İşte nedir?
E, C H P, P K K ve e, FETÖ'ye ilişki içerisinde e, olduğunu ima ederek, ki bu o dönemde iktidarın e, yaygınlaştırmaya çalıştığı bir e, iddia veya yalandı. Onu destekleyecek şekilde işte yavşak ilişkiler içerisinde olmakla itham etti. Şimdi bu tip durumlar ortadayken ve bununla ilgili en azından e, Muharrem İnce kanadından bir öz eleştiri gelmemişken e, Özgür Özel'in böyle bir davette bulunması her şeyden önce partisinin kurumsal kimliğine sahip çıkmadığını gösteriyor. Yani Özgür Özel'in bugün ben e, son zamanlardaki özellikle e, sokak muhalefetiyle ilgili çalışmalarını olumlu buluyorum ama partisinin kurumsal kimliğine sahip çıkmakla ilgili olan tutumunu zayıf buluyorum. E, bir hesaplaşma içerisinde. Şimdi bununla alakalı şunu diyenler olabilir. İşte Kemal, biraz sonra, sonra geleceğiz konuya işte. E, bu mutlak butlan kararına neden olabilecek kurultay sürecinde sessiz kalıyor. İşte ondan dolayı belki kırgın denebilir ama bence bu süreci e, Özgür Özel e, iyi yönetemedi. E, yönetim değişikliğinin ardından e, işte Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik kamuoyunda e, çok ciddi düzeyde linç sayısına varan hakaretler sürecinde e, partisinin kurumsal kimliğine sahip çıkma adına daha duyarlı olabilirdi. Burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsına sahip çıkmak değil, yani o makama sahip çıkma adına e, daha duyarlı olabilirdi. C H P Genel Başkanlığı'nda oturmuş bir kişinin o dönemde kamuoyunda çok yoğun bir şekilde linç edilmesine en azından parti yönetimi olarak e, kendilerince bir tepki vermeleri gerekiyordu. Veya alalacele Tanju Özcan'ı çağırmaları bence çok is- isabetli değildi. Yani bütün bunlar üst üste konulduğu zaman C H P'deki bu kişiler arasındaki kırgınlığın, kızgınlığı arttırdığı ve bugünkü tablonun oluşmasına katkı sağladığını görüyoruz. Hani bir laf vardır, taç giyen baş akıllanır. Hani e, eğer o makama oturuyorsan o makamda oturan kişinin daha soğukkanlı olması lazım. Şimdi e, iki bin on yılında Baykal'da o gün için tatsız bir şekilde görevinden ayrılmak zorunda kalmıştı. Bir e, kaset kumpasına kurban gitti ve kaset kumpasının o günlerde iktidarla yakın e, cemaatin işi olduğu netleşti. E, buna rağmen ondan sonraki süreçte zaman zaman e, onun da muhalif tavırlar oldu, eleştirdi. Yeri geldi C H P'de belki ters düşen tavırlar oldu ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun veya parti yönetiminin o günlerde ona karşı bir saygısız tutumu olmadı ama burada maalesef aynı özen şeyi gösterilmedi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'na gösterilmedi. Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ciddi hakaretlerde bulunan bazı meslektaşlarımızın artık yani işi hakaret seviyesine döken diyeyim. Hani e, gazetecilikte eleştiri vardır ama işi artık dalga seviyesine, hakaret seviyesine döken meslektaşlarımızın e, Özgür Özel nezdinde özel olarak röportajlar verildiği görüldü. Yani bunlar üst üste geldiği zaman hata yapıldığı görülüyor. Bu anlamda Muharrem İnce'nin neden gel-, gel-, getirildiği konusu e, biraz izahata açık bir konudur. E, şunu diyenler olabilir, işte Muharrem İnce etkili konuşuyor, Muharrem İnce, ama Muharrem İnce o kadar etkili konuşuyorsa veya C H P'nin şu anki mevcut kitlesine artı bir kazancı olacaksa bunu kendi partisi bünyesinde niye yapamadı?
E, şu mu hesaplanıyor acaba? İşte Muharrem İnce'nin de hani ulusalcı seçmen nezdinde bir etkisi olduğu düşünerek İyi Parti seçmenine e, hitap edebileceği gibi bir düşünce olabilir mi? Olabilir ama Muharrem İnce hırslı da bir siyasetçidir. Dolayısıyla C H P içerisinde tekrar gücünü ele geçirdiği zaman yakın vadede Özgür Özel'in karşısına aday olarak çıkmayı deneyecektir. Yani bak kesin çıkacaktır demiyorum ama eğer o potansiyeli görürse deneyecektir. Veya herkesin aklında şöyle bir soru var. Bugün gerçekçi konuşalım. Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması çok güç. Çok güç yani bu, bu tabloda. Hani e, bu kadar dava varken e, bu davaların hiçbirinden e, siyasi yasak kararı çıkmadan e, iki bin yirmi sekize ulaşması çok güç. Belki e, çok ciddi bir dış baskı olsaydı Türkiye'de e, konjektürü değiştirebilecek etkili olabilirdi ama şu an dünyanın içinde bulunduğu durum Erdoğan'ın elini güçlendiriyor.
Hı hı.
Yani Erdoğan'la bir...
Ama öbür taraftan öbür taraftan hani Ekrem İmamoğlu davasında e, etkin pişmanlıktan yararlanarak çıkanlar da hani artık hangi suçu hangi örgütse bunlar e, bir şeyleri itiraf ediyorlar ve o itiraf edilen o cümlelerin hepsi Ekrem İmamoğlu'na biniyor şimdi. Onun dosyasına yükleniyor.
Tabii ki.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun e, gerçekten de dediğin gibi bırak aday olması belki de hani e, izleyenlerimiz de kızmasınlar bize ya da e, yorumlarda belirsinler tepkilerini.
Gazeteciyiz.
E, bu davalardan kurtulması uzun zaman alacak.
Ya tabii ki müdürüm, biz gazeteciyiz. Yani burada Ekrem İmamoğlu'nun içinde bulunan duruma e, sevinmediğimiz gibi, yani biraz önce bahsettiğin yayınlara çıkıyorsun dedin. Evet, çıktığım yayınlarda ben dilim döndüğünce de savunmaya çalışıyorum. Ben mesela ortada bir suç örgütü, bilindik anlamda bir suç örgütü olmadığını düşünüyorum. Bak hani örgütlerde şöyle bir, sen de gazetecilikten geldin. Biz seninle eski beraber muhabiriz e, uzun yıllar. Yani az çok e, örgüt mantığını biliriz. Şimdi örgütlerin ya bir ideolojik birlikteliği vardır veya çok güçlü bir hiyerarşiden kaynaklı e, ve suç ortaklığından kaynaklı bir işbirliği vardır. Yani bundan dolayı örgütlerde <clears throat> böyle çok sayıda itirafçı çıkmaz. Hani ne çıkar? Bir kişi çıkar itirafı, iki kişi itirafçı olur bilmem ne. Ama şimdi burada bakıyorsun neredeyse gözaltına alınanların yarısı yarı itirafçı oldu. Yaz sonuna kadar kişisel tahminim İmamoğlu ve çevresindeki C H P geleneğinden gelen isimler dışında hepsi itirafçı olacak. Yani bütün bunlara bakıldığı zaman İmamoğlu'nun işi çok kolay değil. Yani e, umarım tersi olur. Yani tekrar Türkiye'de bir e, akıl hakim olur diyorum ama o da zor. E, dış konjektür de müsait değil bak. Onu da ekleyeyim. Hani e, eskiden doksanlarda işte Avrupa Birliği izin vermez bilmem ne falan diyorduk ya. Şu an ki dünya konjektürü Erdoğan'ın başında olduğu bir Türkiye istiyor. Şimdi bakıyorsun İran'a müdahale var. Yarın ne olacağı belli değil. İran karışacak. Belki oradan göçmen gelecek. Irak'la beraber belki İran'da Irak'ta ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi bütün bunlar için
Hı hı.
İşin içine bir de Amerika girdi. Amerika nükleer tesislerini vurdu İran'ın.
Amerika yani.
İran'da cevap vereceğiz dedi.
Tabii.
Tüm Amerikan vatandaşlarını tehdit etti. Özellikle İran'daki.
Tabii daha işte yanı başımızda Suriye var, başında ne olduğu belli olmayan bir adam var. Orada yarın ne olacağı belli değil. Bütün bunlar açısından, Amerika açısından Erdoğan ve Avrupa açısından Erdoğan gibi bir adam lazım halen. Yani yarın bugün ortalık karışırsa, yine milyonlar Türkiye'ye gelirse onların Avrupa'ya geçmesini engelleyecek adam gene Erdoğan. Onların nezdinde. Dolayısıyla neye bağlıyorum, lafı uzatmayacağım. E, şu an dünya konjektürü de çok e, Erdoğan'ı gözden çıkaracak bir noktada değil. Yani bundan dolayı İmamoğlu'nun aday olma ihtimali çok artık kolay değil. Hatta zor. Ha bu tabloda e, Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi düşünceleri var. Hani ben şahsi düşüncem Özgür Özel'in e, yarat şu an mevcut popülaritesine karşılık asla Cumhurbaşkanlığı seçimine girerek kendini riske atmayacağını düşünüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanlığı e, Kılıçdaroğlu'nun yaşadığından örnek almıştır. Eğer Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamazsa o koltukta oturmasının zor olduğunu biliyor. E, bu mevcut sistemde Özgür Özel'in belki e, kalkıp Erdoğan'ın karşısına aday olarak çıkma e, riskine girmeyeceğini düşünüyorum ki normalde girmesi gereken o olur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı, ana muhalefet lideri normalde bir seçimde bir numaralı da adaydır. Normalde gereken o. Eğer İmamoğlu olamıyorsa onun da aday olması lazım. Ama o işe girmez. İşte bu durumda Muharrem İnce ismi belki şöyle bir şey olabilir. Mansur Yavaş'a karşı bir denge olarak düşüncesiyle getirilmiş olabilir. Yani eğer Mansur Yavaş'la bir noktada C H P yönetimi anlaşamazsa veya Ekrem İmamoğlu belki hani Mansur Yavaş'ın e, aday gösterilmesine bir itirazı varsa burada bir alternatif olarak Muharrem İnce ismi düşürülmüş olabilir ama Muharrem İnce'nin yeniden Cumhurbaşkanı adayı olması da iyi bir e, olmaz. Yani iyi bir aday olmaz. Çünkü Cumhurbaşkanı e, iki bin on sekiz seçimini hatırlıyoruz. Yani sen de ben de hatta mitingine de gitmiştik, izlemiştik Maltepe'de birlikte. Ciddi kalabalıklar toplandı ama Muharrem İnce'nin o günlerde e, yani hatırladığım zaman kendi köyünde, kendi memleketinde bile birinci çıkamamıştı. Yani e, Kılıçdaroğlu'nun yaptığından daha fazla bir şey yapma şansı yok. Şimdi Kılıçdaroğlu millet çok küçümsüyor ama e, o kişiliğiyle, uzlaşmacı kişiliğiyle bir şekilde muhalefeti bir araya getirtti. Şimdi yine yarın e,
Muhalefeti örgütledi. Yani en büyük e, problemi çözdü.
muhalefeti örgütledi.
Yani dağınıklığı topladı.
Dağınıklığı topladı. Şimdi Muharrem İnce tamam güzel meydanlarda iyi nutuk atar da bu işler sadece nutuk atmayla olmadığını hepimiz gördük. Yani mümkün olduğu kadar bir kitleyi bir araya getirmek lazım. Her ne kadar C H P işte e, yerel seçimdeki başarısından yola çıkarak ittifaklara yönelik bazı eleştirel tutumlar takındıysa bile ama günün sonunda vardığı noktada halen ittifaklara ihtiyaç hissettiğini e, farkına vardı ve o noktada çalışmalar yapıyor. İşte geçtiğimiz günlerde Saadet'in Gazze mitingine katılması, yine yani lafı uzatmayayım. Günün sonunda gene bir derli toplu bir ittifak oluşumu olacak. Bunun adı Millet İttifakı olmaz ama belki farklı esnek bir şey olur. Bu noktada Muharrem İnce e, ne kadar e, etkili bir isim olabilir? Muharrem İnce ne kadar toparlayıcı bir isim olabilir? Veya diğer parti liderleri açısından Muharrem İnce'nin e, olası bir liderliğini, Cumhurbaşkanı adaylığını kabul etmek çok kolay olmayabilir. Eğer bu mantıkla bak, bu mantıkla düşünüyorsa iyi bir isim değil. Ama bir diğer mantık, C H P'de gerçekten e, mutlak butlan kararıyla e, işte eski yönetime devre olur ve parti içerisinde bir çekişme olursa o noktaya karşı Kılıçdaroğlu'yla e, arasının hiç iyi olmadığı olan bilinen isimleri toplayıp parti içerisinde bir güç kazanmak istiyorsa Özgür Özel, o, o anlaşılır bir şey. Yani burada parti içerisinde e, bir nevi anti Kılıçdaroğlu karşıtı bir e, yapı yaratmaya çalışıyorsa, eğer öyle bir düşünceyle bu kişiyi aldıysa olabilir. Ama en nihayetinde hiçbirini olursun düşünmeyelim. Eski bir C H P'li olarak işte o gün yaptığı konuşmada geçmişte yaptığı çalışmalara vurgu yaptı. Ben de bir tweet hesabımda şey hatırlattım. Tamam, eskiden bir şeyler yaptı da iki bin yirmi üçte sahip çıkmadı. Onu hatırlattım. Eğer buna e, vurgu yaparak işte biz C H P'leri tekrar bir araya getiriyoruz veya e, o kuramadığımız ittifakı bütün eski C H P'leri bir araya getirerek toplamaya çalışıyoruz gibi bir algıyla yapıyorsa o anlaşılır bir tutum ama hani biraz e, Muharrem İnce'nin bir öz eleştiri vermesi lazım bu noktada. Yani e, çünkü bunlar çok uzak tarihler değil. iki bin yirmi üç bahsediyoruz. Yani niye o dönemde kalkıp da e, destek vermedi? Orada da söylediğin zaman kendisini seven insanlara hemen şu yorumlar yapıyor. Yok işte iki bin on sekizde de C H P ona sahip çıkmadı. Yani nasıl sahip çıkmadı şimdi? E, Allah aşkına hepimiz yaşıyoruz. Hafızamız yerinde. O mitingleri kim yaptı?
Tabii. Tabii, tabii.
Ya beraber gittik.
E peşine on tane on tane milletvekili verildi onunla birlikte bütün şehirleri dolaştılar.
Yani, yani şimdi yani burada kimse kimse hani şey yapmasın. Burada ne Kılıçdaroğlu'nun avukatıyız ne başkasının avukatıyız ama bizler de belli bir yaşa geldik. Az saçımız başımız da beyazladı.
Hı hı.
Yani kusura bakmasınlar. doksanlarda doksanların orta.
<laughs> Estağfurullah müdür, hala genciz lütfen.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
doksanların ortasından itibaren gazeteciyiz, siyasetin içindeyiz yani. O mitingler organize kim etti? C H P destek vermesi nasıl organize ediyordu? Madem C H P destek vermedi, e, o toplanan kitle sadece Muharrem İnce için toplandıysa e, niye iki bin yirmi üçte toplanmadı? Yani o gerçekçi değil. O günkü ortamda C H P'nin alabileceği oy oydu.
Hı hı.
Muharrem Bey de alabileceği en iyi oyu aldı. Zaten iki bin on sekiz seçimlerinde şunu gördü e, muhalefet. Kardeşim biz birleşmezsek alabileceğimiz oy bu. C H P'nin potansiyeli işte otuz oluyor. Bilmem diğerininki on oluyor. Öbürününki bilmem beş oluyor. E ne yapalım? Millet İttifakı diye bir şey kuralım. Yani iş oradan çıktı. Muharrem Bey alabileceği en iyi oyu aldı. Yani C H P'nin o gün adayı Muharrem Bey değil de bilmem belki başka bir kişi de olsaydı alabileceği oyuydu. Hani Muharrem Bey o anlamda başarısız oldu demiyorum. Muharrem Bey'in zaten o dönemde alabileceği oy oydu. Veya başka bir C H P'nin alabileceği oy oydu. Millet İttifakı o yüzden doğdu. Ha belki şimdiki koşullarda e, yavaş yavaş yani Türkiye'de artık siyasetindeki değişkenlik, toplumdaki yorgunluk, A K P'ye karşı olan bıkkınlık, yeni nüfus bak.
bir hesaba katılmayan bir şey var. Yeni nesillerin gelmesi. Hani e, eskisi gibi ideolojik olmayan daha yeni nesillerin e, her yıl nüfusa eklenmesiyle beraber belki bu tablo C H P lehine zaman içerisinde inşallah değişecek ama o gün oydu. Yani komplo teorisine gerek yok. O gün C H P ona destek verdi. Seçim kazanılamadı ama işte o gün kişilerle kırgınlıklardan yola çıkarak bugünlere gelindi.
Evet. Peki müdür, şunu anlıyoruz. Hani bu butlan kararıyla e, kongre öncesindeki e, döneme dönülecek. Hani eğer e, Muharrem İnce gelmezse işte e, Kemal Kılıçdaroğlu, yani e, özetle ez cümle Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrardan genel başkan olmasını engellemek için Muharrem İnce'yi getirdi.
Evet.
E, muhtemelen bir koltuk devri olacak mı? Yani C H P Genel Başkanı olacak mı Muharrem İnce?
Yok. E, onu şöyle açıklayayım. Yok, onu şöyle açıklayayım. Yanlış bilgi olmasın. Şimdi mutlak butlan şu demek müdür? Ee, şimdi Şimdi öncelikle bir olayı kısaca anlatalım.
Ne demek?
Şimdi dört beş Kasım iki bin yirmi üç C H P e, kurultayında malum lider değişikliği oldu. Sonra o kurultayla ilgili olarak bazı iddialar ortaya atıldı. O iddiayı dile getirenler de o gün o, o kurultayda değişimci olan bir kişi. Dedi ki bana rüşvet verildiğini, kendisine rüşvet verildiğini iddia etti oyu, o, oyunu değiştirmesi için. Ve suçladığı kişi olan Bursa İl Başkanı da e, buna karşı bir dava açtı. Ve ikisi mahkemelik oldu. Erkan Çakır, yani bana rüşvet verildi diyen kişi de Erkan Çakır o se-, şeyde kurultayda değişimciydi. Yani iki değişimcinin kavgasıyla başladı. Sonra e, bu gündeme gelince savcılık e, kurultayda rüşvet verildiği iddialarıyla alakalı olarak soruşturmayı başladı. Bu iş derinleşti. Yeni ifadelerle işin içerisine e, kapsamı genişledi ve e, iki soruşturmaya dönüştü ve günün sonunda şimdi savcı tarafından verilen fezlekede e, eğer bu iddiaların doğru olduğu kanıtlanırsa mutlak butlan kararı verilebileceği belirtildi. Mutlak butlan şu demek. Yani alınan kararı yok sayarak geriye işletiyor. Yani bu durumda ne oluyor? dört beş Kasım kurultayı geçersiz sayılacak ve dolayısıyla orada gelen yönetim gerek geçersiz sayılarak bir önceki yönetime devrediliyor. Burada ne oluyor? Dolayısıyla tekrar görevin e, mahkeme kanalıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na devre, e, devre gerçekleşecek. Olay bu. Yani değil, e, eğer mahkeme bu karar verirse değil Muharrem İnce, yani e, istersen kimi getirsen getir, o değişmiyor. Ama burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi tabii ki e, kamuoyunda C H P'nin anlayıp etkinliği, işte Özgür Özel'in popülaritesi vesaire nedenlerden dolayı belli ki e, Muharrem İnce'yi de alarak e, kamuoyunda büyük bir e, destek bulmak, e, büyük bir tepki yaratmak bu karara karşı o amaçlanıyor. Hani veya kendi söylemi-, söylemeyeceği bazı şeylere belli ki e, Muharrem İnce'ye falan da söyletmek istedi, isteyebilir o dönemde. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu direkt hedef almak yerine Kemal Kılıçdaroğlu'na direkt hedef alabilecek kişilere biraz öyle sürmek amaçlı olarak böyle bir şey yapmış olabilir. Bir de tabii ki son bir şey ekleyeyim. Memleket Partisi yani e, Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi ölü doğdu ve ölü gitti. Yani parti sonuç olarak kitleselleşemedi. E, bazı borçlarından bahsediliyor, onu tam bilmiyorum. Ama en nihayetinde artık e, iddiası kalmadı. Sonuçta siyaset iddia ile yapılan bir şey. Yani e, C H P'den genelde ayrılan kişilerin e, ve kurulan partilerin pek uzun ömürlü olmadığı geçmiş siyasette de görüldü. Bundan dolayı e, ha bu arada mesela geçmiş siyaset, hemen gelelim güzel bir konuya. Hani şey diyorlar ya, Kemal Kılıçdaroğlu'na akıl veriyorlar ya. Diyorlar eski genel başkanları örnek al. Çok güzel hani tabii işte bak yine geliyoruz siyaset biraz geçmişe dönmeye. Hemen geçmiş. Çünkü insan siyaseti sadece yaşadığın günde yorumlarsan bilmezsin. Türkiye'de siyasetçiyim diyen veya siyaset bilimciyim diyenlerin çoğunun siyasetin sesiyle bilgisi yok. Örnek. Mesela işte Murat Karayalçın örnek alsın diyorlar ya. Ya Murat Karayalçın C H P çatısı altındayken gitti iki binlerin başında Fikri Sağlar'la beraber S H P'yi kurdu. E, sonra baktılar parti tutmuyor. Hatta e, bir türlü olmadı. iki bin dokuzda Memleket Parti'yi kapatıp tekrar geri döndü. Şimdi çok övülüyor ya, Hikmet abi örneği diyorlar. Hikmet abi örnek al. Hikmet abi, Hikmet Çetin örnek al diyorlar. Ya Hikmet Çetin C H P üyesiyken iki bin ona doğru Sarıgül'ün e, Türkiye Değişim Hareketi'nin başına geçmeye çalıştı. Yani e, C H P'den böyle çok hani giden insanlar oluyor. E, gidiyorlar, e, tut bakıyorlar, tutmuyor, geri dönüyor. E, şimdi Muharrem de İnce de onu denedi. Olmadı, tekrar geri dönmeye çalışıyor. Çünkü e, belli ki artık siyasi bir gelecek görmüyor. C H P çatısı içerisine gelir, bir süre bekler. Biraz ortamını bulursa, bak ortamını bulursa Muharrem İnce'nin genel olarak hani yapısından bildiğimiz için mutlaka e, ya bir liderlik noktasında iddiasını ortaya koyar veya işte ortamını görürse evet ben Cumhurbaşkanlığı için görev verilirse vatanım milletim için fedakarlıktan kaçınmam. Klasik söylem vardır ya. Hiçbiri kendi...
Tabii.
Ama bu sadece Muharrem İnce için değil, bütün siyasetçiler için. Hepsi vatanım milletim için görev hazırım der de kimse kendim istiyorum demez yani.
<laughs> Tabii ki. Müdür peki <laughs> Kılıçdaroğlu'nun tavrı ne olur? Bu da son soru, tek bir cümleyle e, alalım cevabı.
Kılıçdaroğlu'nun hoşuna gitmez ama Kılıçdaroğlu tavrını zaten gösteren bir kişi değil. Yani mutlaka bu yaşananlara olan bitenlere e, kendince bir öfkesi oluyordur ama yani <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu sorsan hayır olsun der çıkar yani. <laughs> Yani o yüzden orada da işte
Görev verilirse vatanım milletim için fedakarlığa hazırım der.
herkes, herkes vatanı milletin vatanı şey hatırlattı bu iş bana. Bir tane ekonomici arkadaş var. O da böyle iş adamları röportaj yapıyordu. İşte hangi diyor iş adamına gitsem diyor işte diyor e, çok çalışarak bu noktaya geldim. Hiçbiri demiyor ki babam zengin de bana ilk başlangıç için bir milyon dolar verdi diyen yok.
<laughs> Sermaye verdi.
Kimse kimse sermaye sermayesini daha kafadan verildiğini anlatmıyor ya bu işte herkes vatanım milletim için. Zaten geçen Muharrem İnce ne diyordu?
Tabii.
Bu zor dönemlerden geçiyoruz. Bu dönemlerde kişisel şeyler olmaz. Peki bu zor dönemlerden geçiyoruz. iki bin yirmi üçte nereden geçiyorduk?
<laughs> Şey diyordu.
En zor dönem oydu ya.
Gene ekleyeyim.
En zor dönem oydu yani.
Şey diyor işte geçen günkü açıklamasında şey diyor. Önemli olan diyor bu iktidarın gitmesi gerek. Bundan daha önemli bir şey yok dedi. E peki iki bin yirmi üçte kim vardı iktidarda? Erdoğan değil miydi? Ben hat- yanlış mı hatırlıyorum? Recep mi vardı yoksa Erdoğan mı vardı? Sen hangisini hatırlıyorsun? <laughs> Recep miydi Erdoğan mıydı?
Ben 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 Tayyip Erdoğan'ı hatırlıyorum. Sen bak Recep diyorsun, Erdoğan. Hayır, ikisi de değil. Tayyip Erdoğan var. <laughs> Müdür çok te-
Ben bilirim bunlar. Bunlar alem adamlar yani.
<laughs> Müdür çok teşekkürler.
Buyurun.
Tekrar görüştüğüme çok sevindim.
Ağzına sağlık.
Yine yine konuşalım müdür. Bak böyle siyasi mevzular olduğunda bu- kanal açık sayfa.
Her zaman buyurun. Her zaman. Senin de bende yerin ayrı. Kulis müdürlerinin de ayrı. Kulis müdürleri izleyicisinin de ayrı. Selamlar, sevgiler. Biraz böyle espriyle karışık anlatıyoruz. Kimse kızmasın ama durum budur yani.
Evet. <laughs> Peki Ali Kemal Erdem, çok teşekkürler. Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Kanal.
Hoşça kal. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın.